Merhaba geleceğin kaşifleri. Bir an için etrafınıza bakın. Evinizde ne kadar çok ekran var, değil mi? Salondaki o kocaman televizyon, belki babanızın okuduğu gazete ve tabii ki sizin elinizden düşürmediğiniz o tablet ya da telefon. Hepsi bize bir şeyler anlatıyor ama aralarında dağlar kadar fark var. İşte bugün bu farkın ne olduğunu birlikte çözeceğiz. Hiç bunu düşündünüz mü? Yani biriyle sadece arkamıza yaslanıp izliyoruz. Diğeriyle ise sürekli bir şeyler yapıyoruz, dokunuyoruz, yazıyoruz. İşte bu sorunun cevabı bugünkü maceramızın tam da merkezinde yer alıyor. Hadi, ilk durağımız eski dostlarımız, televizyon ve gazeteler. Onları daha iyi anlamak için gelin hep birlikte bir tiyatro sahnesi hayal edelim. Gözünüzde canlandırın. Sahnede oyuncular var, siz de seyirci koltuğundasınız. Oyunculara bağırıp, "Hey, ben o bölümü beğenmedim, hadi baştan oynayın" deme şansınız var mı? Tabii ki yok. Neden? Çünkü siz orada sadece bir izleyicisiniz. İşte bu duruma biz tek yönlü iletişim diyoruz. Tıpkı tek yönlü bir yol gibi. Bilgi televizyondan ya da gazeteden çıkıp sadece size doğru geliyor ama sizden onlara doğru giden bir yol yok. Geriye bir şey söyleme şansınız bulunmuyor. Düşünsenize, televizyondaki spikere "Dur bir dakika, orada ne demek istedin?" diye soramazsınız. Ya da gazetedeki bir haberin altına "Ben buna katılmıyorum" diye yazamazsınız. Öyle bir seçenek yok. Ne veriliyorsa onu alırsınız, o kadar. İşte bu yüzden bizim rolümüz geleneksel medya karşısında ne yazık ki pasif. Yani aktif değiliz. Sadece koltuğumuza yaslanıp bize ne sunuluyorsa onu izliyoruz. Bilgiyi sadece alan taraftayız. Hepsi bu. Şimdi sıkı tutunun çünkü sizin dünyanıza, yani yeni medyaya ışınlanıyoruz. Ve burası, inanın bana, bir tiyatro sahnesi gibi değil. Burası capcanlı, cıvıl cıvıl bir oyun parkı. Bir düşünün. Oyun parkına gittiğinizde bir köşede oturup sadece diğerlerini mi izlersiniz? Yoksa koşup salıncağa mı atlarsınız? Kaydıraktan mı kayarsınız? Tabii ki oyuna dahil olursunuz. İşte internet, tabletler, telefonlar hepsi tam olarak böyle bir oyun parkı gibi. Ve işte burada sihirli bir kelime karşımıza çıkıyor. Etkileşim. Hani az önce tek yönlü yoldan bahsetmiştik ya, artık yolumuz çift yönlü iletişim yolu. Yani bir video izlediğinizde beğen tuşuna basıyorsunuz ya veya altına yorum yazıyorsunuz, işte o an etkileşime geçiyorsunuz. Bilgi sadece size gelmiyor, siz de onlara bir şeyler söylüyorsunuz. Harika değil mi? Bu ne kadar havalı bir şey, bir düşünsenize. Önce sadece izliyorsunuz, sonra bir yorum yazıp oyuna dahil oluyorsunuz, sonra bir bakmışsınız kendi videonuzu çekip yüklüyorsunuz. Ve boom, artık siz de bir içerik üreticisiniz. Sadece izleyen biriyken bir anda yayın yapan biri oldunuz. Gördünüz mü? İşte bu yüzden yeni medyada bizler pasif değiliz. Tam tersine sonuna kadar aktifiz. Direksiyonda biz varız, nereye gideceğimize biz karar veriyoruz, oyuna biz katılıyoruz.
Peki, bu kadar güce sahip olmak kulağa harika geliyor, değil mi? Ama unutmayın, her büyük gücün yanında getirdiği çok önemli bir şey daha vardır. O da sorumluluk. Eskiden televizyonda en sevdiğimiz çizgi filmi izlemek için saatlerce beklerdik, değil mi? Ama artık öyle değil. İnternette patron sizsiniz. Hangi videoyu ne zaman izlemek isterseniz karar sizin. Bu gerçekten de müthiş bir özgürlük. Ve bu noktada aklıma çok sevdiğimiz bir süper kahramanın sözü geliyor. Örümcek Adam ne derdi hatırlıyor musunuz? Büyük güç, büyük sorumluluk getirir. İşte internette patron olmak da böyle bir şey. Bu büyük gücü kullanırken aynı zamanda çok dikkatli olmak ve doğru kararlar vermek zorundayız. Ve işte geldik bugünün en ama en önemli mesajına. Unutmayın, internette patron sizsiniz. Madem direksiyon sizin elinizde, o zaman bastığınız her düğmenin, tıkladığınız her linkin, yazdığınız her cümlenin sorumluluğu da size ait. Akıllı ve dikkatli bir patron olmak zorundasınız, tamam mı? Harika. Artık eski medya ile yeni medya arasındaki o devasa farkı çok iyi biliyorsunuz. Medya dünyasında artık sadece bir izleyici değil, bir oyuncusunuz. Rolünüz tamamen değişti. Hadi öğrendiklerimizi şöyle bir toparlayalım mı? Bakın, işte özetimiz. Bir yanda eski medya var. Tıpkı bir tiyatro sahnesi gibi. İletişim tek yönlü ve siz sadece pasif bir izleyicisiniz. Diğer yanda ise yeni medya var. Tıpkı bir oyun parkı gibi. İletişim çift yönlü ve siz artık aktif bir katılımcısınız. Aradaki fark ne kadar büyük, değil mi? Unutmayın, o elinizde tuttuğunuz tablet ya da telefon sadece bir ekran değil. Orası sizin kendi sahneniz, sizin sesiniz, sizin oyun parkınız. Madem artık bu güce sahipsiniz, o zaman size soruyorum. Bugün ne yaratacaksınız? Hangi harika fikri dünyayla paylaşacaksınız? Unutmayın, karar sizin. Çünkü patron sizsiniz.